Sayın Saraç, şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'ne çok yakın bir meslek büyüğümden bir mesaj geldi. Yapılan çalışmanın adı Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemine Uyumlu Anayasa Mahkemesi imiş. Mesela bu bile sadece ne anlatır?
Ya Bahçeli bile zaten zaten hayır, Bahçeli bunu açıkladı zaten.
Cumhurbaşkanına uyumlu.
Bahçeli diyor ki Anayasa Mahkemesi Cumhurbaşkanı hükümet sistemine uyumlu olmalıdır. Türkçesi de şudur. Cumhurbaşkanı hükümet sistemi de kimdir? Recep Tayyip Erdoğan'dır. Recep Tayyip Erdoğan'a uyumlu bir sistem e, isteniyor, tanzim ediliyor. Yani bu şey bu. Şimdi e, sevgili Ali Haydar Fırat'ın söylediği önemli bir şey var. Şimdi bakın, tartışmayı doğru kuracaksak bir kere devlet el değiştirdi. Yani mevcut iktidar devlete ait bütün kurumları yıktı. Doğru bir kavram. Yani bu anlamıyla Anayasa Mahkemesi'ni de yıktı. Anayasa Mahkemesi'ne misyonlar biçiyoruz ama e, hatırlamakta yarar var. Bundan on yıl önce on iki Eylül iki bin onda Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'na müdahale, anayasa referandumunu hatırlayalım. Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'na müdahale aslında hukukun tümüne müdahale anlamına geliyordu. Bu anlamıyla yeni bir şey yok ortada. Bu nedenle birinci nokta şu, sevgili Gürkan'ın söylediği önemli. Tartışmayı Engin Yıldırım üzerinden kurduk mu yandık biz. Engin Yıldırımlar bitmez. Çünkü bu iktidarın temel özelliği şu. Yani her türlü gerekçeyi kendisine haklı çıkaracak bir biçimde kullanıyor. Yani Erdoğan profilini düşünün. Erdoğan nasıl bir profil var? Erdoğan sanki bu ülkeyi yirmi altı yıldır yöneten isim değil. Ya da sanki bu ülkeyi on sekiz yıldır, yani iktidar alırsak iki bin ikiden itibaren zaman zaman bir muhalefet lideri gibi konuşuyor. Yani her şeyi kendisinden bağımsız, e, aslında sorumlu o değil şeyinde. O nedenle Engin Yıldırım'ı asla tartışmanın öznesi yapmamak lazım. Özne şu: bir, devlet bir kere parti devleti oldu. Çok net bir biçimde. İki, Anayasa Mahkemesi de dahil olmak üzere bütün kurumlar tahrip edildi. Devlet deyince aklımıza ne gelir bizim? Yargı gelir. Yani diyelim ki o anlamıyla baktığımızda Anayasa Mahkemesi'dir, Danıştay'dır, Sayıştay'dır. Sayıştay'ın kararlarını kim ciddiye alıyor? Kimse ciddiye almıyor. Anayasa Mahkemesi'nin kararını bir alt mahkeme hiçe sayıyor. E, devlet deyince aklımıza ne gelir? Ordu gelir, polis gelir. Yani devletin güvenlik güçleri gelir, eğitim kurumu gelir, sağlık kurumları gelir. İşte yani Türkiye'nin en güvenilir isimleri diye empoze edilen Sağlık Bakanı vaka ve hasta sayısıyla bizi nereye taşıdığını hep beraber görüyoruz. Bu anlamıyla birinci şey şu: devlet el değiştirdi ve devlet parti devletine dönüştü. İki, iki şu doğru, yani otoriter devletlerin özelliği o zaten. Otoriter devletler kendi atadıklarını da bir süre sonra reddetmeye başlarlar. Çünkü otoriter devletin bir özelliği vardır. Temel özelliği nedir? Tam itaat. Yani itaat noktasında sıkıntı olduğu andan itibaren e, sorun yaşanır. Hele bir de bu krizle bütünleşen bir otoriter devlet dediğimizde orta yerde böyle bir e, tabloyu çok net bir biçimde görmek lazım. Ve şu tespite itiraz etmiyorum, doğru bir tespit. Yıkılanın yerine otoriter devlet bir şey koyamaz aslında. Koyamadığı meselesi doğru, Türkiye'de tartışılıyor ama koyabilme şansı yok.
Çünkü sonuçta sen tam itaat üzerine kurguladığında bir süreci yerine her koyduğun sıkıntı yaratır. Bakın yani mevcut kurumlara bakın, itiraz ettikleri. Geçtiğimiz programda da sanıyorum konuştuk. Milli Güvenlik Kurulu'na itiraz ediyorlardı. Şimdi Milli Güvenlik Kurulu kendi kontrollerinde olduğu için hiç itiraz yok. Milli Güvenlik Kurulu dediğin nedir? Şimdi anayasayla ilgili bir hatırlattı. Anayasa Mahkemesi'nin kurucusu yirmi yedi Mayıs Anayasası. E, Milli Güvenlik Kurulu'nun kurucusu kim? Baktığında yirmi yedi Mayıs Anayasası. Diyanet, YÖK, e, yük, Hakimler, şimdi ismi Hakimler Savcılar Kurulu oldu. Yüksek kaldırıldı e, gibi bir sürü kurum arka arkaya saymak mümkün. Hepsini aslında el değiştirdiler ve değişimde sıkıntılı olanlara müdahale ediyorlar. Yani bugün meslek odalarına müdahale, ki meslek odaları sivil toplum örgütü değil, sonuçta kamu kuruluşları.
Evet.
Müdahalenin arka planında bir tek gerekçe var ya. Ya benim kontrolümde olmuyor bunlar. Benim kontrolüme girmiyor. Adı ister barolar olsun, ister e, Türk Tabipleri Birliği olsun, hiçbir şey fark etmiyor.
Aynen öyle.
Ya, Yargıtay açılış konuşmasında Barolar Başkanı konuşuyor diye törenin yerini değiştirdi.
<laughs>
Ve sonra o baro başkanı da oraya gitti işte.
Doğru, oraya gitti.
Yani
Aynen. Yani şimdi e, yani bu e, bu anlamıyla da tartışmayı şuradan kurmak gerekiyor. Bakın normal eğer istifa edilmesi gerekirse, istifa, birisini istifaya çağıracaksak birinci istifa İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun istifaya da davet edilmesi lazım. Ama Türkiye ilginç bir biçimde sanki bunlar yeni yaşanıyormuş gibi konuşuyoruz. Ya hatırlayalım. Türkiye'nin yani e, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan Anayasa Mahkemesi'nin Can Dündar ve Erdem Gül'le ilgili kararını ne dedi?
Tanımıyorum.
Saygı da duymuyorum, tanımıyorum da dedi.
tanımıyorum diyor.
Tanımıyorum ben.
E, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Selahattin Demirtaş'la ilgili kararına benzer bir şey söylemedi mi? Şimdi onun açtığı yoldan Süleyman Soylu yürüyor. Şimdi ışıkları bu kadar tartışıyorsak İçişleri Bakanı böyle bir tweet atamaz ki.
Aynen.
Bu nedenle de Türkiye'de hukuku savunan bütün kişi kurumların, siyasi partilerin tartışmayı buradan kurgulayıp asıl tavır almaları gereken yere almaları gerekiyor. Bizde şöyle bir alışkanlık var. Zayıf karın neresiyse oraya. Kavgada şeydir ya, kendini güçsüz görürsün. En zayıf kimse ona yönelirsin. Şimdi burada da en zayıf kim gözüktü? Engin Yıldırım. Üç kere öz eleştiri verdiler. Üç, üç kere özür dilettiler. Yetmiyor, üzerine gidiyor.
Kurum açıklaması da geldi.
Tabii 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 yani buna rağmen. Bu nedenle muhalefetin şöyle bakması lazım. Vallahi muhalefet liderleri cesur olamazsa biz hiç cesur olamayız.
Nasıl yaklaşmalılar lazım?
Buna bey, ya çok net bir biçimde devleti tart- devleti masaya oturtmaları lazım. Pratik olarak da yapılması gereken şu. Süleyman Soylu'nun istifasını istemek lazım. Bir kere yapmadı, iki kere yaptı Süleyman Soylu. Şimdi tabii Süleyman Soylu Türkiye'de şu andaki en önemli isimlerden bir tanesi. Kamuoyu yoklamaları da onu gösteriyor. Şimdi siz hedef almanız gerekeni almazsanız, yumuşak karna yönelirseniz en kolayı şu Engin Yıldırım'ın istifasını istemek. Hep bu örnekler oluyor ama bakın.
Herkes istiyor çünkü istifasını.
Her, ya tabii çünkü iş o kadar kolay ki. Ya darbe, darbeyle ilgili yapılması gereken bir böyle iki, darbeyle ilgili, vallahi darbeyle ilgili yapılması gerekeni söyleyeyim. on beş Temmuz darbe komisyonu ne oldu? Halen Halen orada dönemin Genelkurmay Başkanı ifade vermedi. Halen dönemin e, MİT Müsteşarı Hakan Fidan ifade vermedi. Vallahi muhalefetin bunun üzerine yürümesi lazım ve bunun üzerine yürümenin anlamı şudur. Hukuka her düzeyde sahip çıkmak gerekiyor. Şimdi Türkiye'nin en önemli sorunlarından bir tanesi hukuksuzluktu. Diğer noktayı söyleyeyim. Anayasasızlığa geçtik biz şimdi. Hukuksuzluk bitti çünkü fiili olarak anayasayı mahkemesinin kararını tanımadığı andan itibaren anayasayı da ortadan kaldırmış oluyorsun. Bu nedenle de Türkiye'de muhalefet hareketinin ısrarla ve ısrarla bu işi öne çıkarması gerekiyor. Hukuku öne çıkarması gerekiyor. Bu hukuk da yani bizim hukukçularımız da o anlamıyla belki sesleri daha da yükseltmeli ama sesleri yükseltmenin kriteri şu. Türkiye'de şu anda ben bir siyasi partiyim. Bir siyasi parti olduğum için de ki her siyasi partinin görevi odur. Ben iktidarı hedefliyorum. İktidarı hedefleyen partinin hukuku öne çıkarması lazım ve teraziyi seksen üç milyona öyle göstermesi lazım. Eğer hukuku savunuyorsanız kardeşim bunlar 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 oluyor. Yapılması gereken şudur deme cesareti olması gerekiyor. Bu cesareti göstermezlerse bakın her alanda şu stüdyoda oturanlar bizler dahil olmak üzere biz dövülmeye devam ederiz. Her fırsatta çünkü dövülmeme şansın yok. Kurtulma şansın yok. Yaptığın her hareket çünkü ters bir hareket. Burada tam da bu, yani bu dönemlerde e, bu işleri biraz yükseltmek lazım. Türkiye ilginç bir biçimde hep olumsuz örnekleri tartışıyor. Olumsuz, ya olumlu örnekleri konuşan bir ülkeye ihtiyacımız var. Yani biz kabile devletini konuşmak durumunda değiliz. Kaldı ki yani e, Miyase altını çizdi ama ya, ya ilginç bir iş. iki bin ikiden beri üç, yani yapılan beş genel seçimin üç tanesi erken yapılmış. Yani sanki erken seçim kararı alan bu iktidar değilmiş, bu hükümet değilmiş gibi dönüyor Erdoğan. Bu kararlar ancak kabile devletinde olur diyebiliyor. Şimdi bizim de şöyle göstermemiz lazım. Ya hukukun işlediği bütün yerlerde seçimler erken de olabilir, koalisyon da olabilir. Önemli olan o katılımcılığı ve temsiliyeti arttırıcı işler yapabilmektir diyebilmemiz lazım.
Erken seçim başlığında konuşalım.
Yani işin temel mantığını vurgulamak açısından bunu söyledim.
Atıyor halde. O yüzden bunları, bunları sona erdirebilmek için muhalefet blokunun e, mümkün mertebe kendi oyun kurucu olduğu bir senaryo üzerinde mücadele etmesi ve o senaryo üzerinde oyun kurması gerekiyor.
Bir ek yapabilir miyim ben de?
Lütfen.
Yani şimdi e, aslında e, Gürkan'ın söyledikleri önemli, gerçekten önemli belirlemeler. Ya şimdi bir diğer şey mesela şöyle bakılması gerektiği kanaatindeyim. Ya bu sistemin, bakın sistem çökmüş durumda. Sistem yani el değiştirmeyi de vazgeçti. Çökmüş. Bu sistemin sağından solundan tamir edilmesi mümkün değil bir. İki, bu mevcut iktidarı ikna üzerinde değiştirebilme şansın yok. Yani hadi gelin şu işi tartışalım, bunu değiştirelim deme şansı yok. Çünkü değiştirme mekanizmaları nedir? Yargıdır, yasamadır. Yasama fonksiyonu yok zaten.
Hiçbir şey.
E, bütçeyi konuşamayan bir meclisi konuşuyoruz. Yani e, ve öyle komik durumlarla karşılaşıyoruz ki Mesela e, muhalefet partilerinin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, İYİ Parti'nin, H D P'nin meclise verdiği soru önergelerine, araştırma önergelerine bakın. Aslında çoğu toplumu ilgilendiren, doğrudan ilgilendiren. Tümü nasıl reddediliyor? A K P, M H P oylarıyla oylarınıza sunuyorum diyor. E, reddedilmiştir ve bitiyor.
Son olarak Hatay'daki yangın dahi reddedildi mesela.
Gibi, tabii yani sonuçta araştırılsın. Şimdi bu anlamıyla tartışmayı muhalefet hareketinin, muhalefet blokunun şuraya kurması lazım. Yani ben bu sistemi, diyeyim ki hukuk sistemi değiştireceğim üzerine kurması lazım. Değiştireceğim üzerine kuramadığın sürece başarılı olabilme şansın yok. Değiştireceğim üzerine kuramadığın sürece, yani Ecevit'in meşhur lafı aklıma geliyor tabii. Bu düzen değişmeli bin dokuz yüz yetmişlerdeki. Bunun üzerine kuramadığın sürece iki şey oluyor. Bir, sana oy veren seçmeni de küstürüyorsun. Canını sıkıyorsun. Karnını ağrıtıyorsun. Mide ağrıları giriyor. Yani çünkü sonuçta senden beklediği refleksi görmüyor. Yani normal diplomatik görüşmeler ya da işte e, protokol görüşmeleri başka bir şey. Sokakta yaşarken, fabrikada yaşarken, üniversiteye giderken farklı görüşteki, iktidara yakın görüşteki insanlarla konuşmak başka bir şey. Bu nedenle sistemi sorgulayan, bu anlamıyla kendi futbolunu oynayan, kendi oyununu oynayan bir muhalefet hareketine ihtiyacı var. Bizim yaptığımız, Türkiye'de yaptığımız en önemli hatalardan bir tanesi bu. Onların belirlediği alanda tartışmaya başlıyoruz. Onların belirlediği minderde mindere çekiyor ve bizi bir kez daha e, sırtımızı mindere yapıştırıyor. Bunu görmemiz gerekiyor.
Ben de bir ek yapayım.
Buyurun.
Sayın Erdoğan'ın e, cümlesi geldi aklıma. Diyor ya, burası kabile devleti değil. Belki de yapmak istediği o. Şöyle, çünkü bütün anayasal kurumları lağvederseniz, Sayın Bahçeli'nin de dediği gibi Cumhurbaşkanlığına uygun Anayasa Mahkemesi e, tanzimi olursa şayet, Cumhurbaşkanı ne diyorsa her şey kabulümüz olacak.
Ya Bahçeli anayasa bu.
Dolayısıyla yani Sayın Erdoğan'ın ya da e, kabilesi mi diyelim, şürekasının kabilesi mi diyelim, ne diyelim, böyle bir gidişat var sanki.
Cumhurbaşkanı anayasaya uymuyorsa anayasayı Cumhurbaşkanı'na uyduralım dendi. Oldu. Anayasa Mahkemesi Cumhurbaşkanı uymuyorsa ona uyduralım dedi.
Var, o da oldu.
Ki Anayasa Mahkemesi az önce söylediğiniz verdiği birçok kararda aslında hukuku çiğnedi. Yani çok e, liyakata uygun, layık bir A Y M yok şu an. Ama buna bile tahammül yok. Yani düşünün bakın, yüz karardan yetmişi kötü, otuzu iyi ama o otuz da hayır istemiyoruz.
Yüzde yüz olsun diyor. İtiraz kabul etmiyor, evet.
Tabii hayır.
Kılçıksız istiyor.
Aynen.
Ya yüzde yüz de değişiyor. Bakın şöyle bir iş. O yüzden tartışmayı başka yerde... Yani çünkü bir ay önce söylediğiyle bugün söylediği arasında bir fark oluyor. Pozisyona göre değerlendirme yapıyor. Siz o pozisyona göre karar veremediğiniz sürece aykırı oluyorsunuz zaten. Diğer dezavantajını söyleyeyim. Yani liyakat liyakat diyorlar da liyakat böyle bitiyor. Şimdi siz her şeye müdahale ettiğinizde ben devletin bir bürokratı isem, bir bürokratı olarak karar verebilme şansım olur mu? Vereceğim her karar çünkü tehlikeli.
Dolayısıyla sizi alır, biat eden birini getirir.
Onun da süresi işte belli olur yani orada.
Ya bu Yüksek Seçim Kurulu mühürsüz zarfları